C H P Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın Sabah gazetesiyle A T V'nin satışı için Başbakan Erdoğan tarafından havuz kurulduğu iddiaları hakkındaki soru önergesini kişisel web sitesinden kaldırması isteğine bu darbe provasıdır. Asıl internet darbesi bu hafta genel kurula gelecek diyerek tepki gösterdi. Umut Oran, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın sansür uygulaması ile ilgili sert açıklamalarda bulundu. Umut Oran şunları söyledi. Tip bu isteğiyle Başbakanın hayaline tercüman olmuş. Erdoğan'ın hayali tüm interneti kontrol altına almak. Her türden sansürü meşrulaştırmak. Düşünce özgürlüğünü internetten de silmek. Bu hafta genel kurula gelmesi beklenen yeni internet yasasıyla da adamın hayali gerçeğe dönüştürülmek istenecek. Benim yazımı kaldıramaz. Kaldırsın yeniden koyarım. Benim sitemden kaldırsa meclisin sitesinde durur. Ancak mesele bu da değil. Mesele otuz altı milyon internet kullanıcısının her türden faaliyetini denetim altına almak. Futbol fanatiği bir genç Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye sayfasına yazsa buna bile erişimi engelleyebilecek. Bu yasa topluma bir darbe. Bana yapılan da darbenin provası. Bana yapılan müdahaleyi Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve makamının da dert etmesi gerekiyor. Meclis Başkanı Cemil Çiçek'i de göreve davet edeceğim.
Ee, Gürman, kapıyı da bir şey yaparsan, merhaba C H P, kapıyı biraz şey yaparlarsa. Tamam mı öyle? Arkadaşlar tamam mı? Başlayabilir miyiz arkadaşlar? Peki. Öncelikle hepinize günaydın diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bir açıklama yapma gereği duyuyorum. E, konu e, malum yasama faaliyetlerimizle ilgili e, son günlerde gelişen sansür ve engelleme konusu. Bu noktada konunun şahsi bir konu olmadığını, yani bu konu sadece Umut Oran'a ait bir konu olmadığını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bir konusu olmadığını, sadece bir milletvekilinin de konusu olmadığını ifade etmek isterim. Temel sorun bir kere Türkiye'deki demokrasi, demokrasi standartları, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlemesi, hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı, yargının bağımsız ve tarafsız olması hususu esas ana temel sorun. Tabii ki basın özgürlüğü, tabii ki ifade ve düşünce özgürlüğü, yani bugün bunların hepsi çok büyük bir tehdit altında. Bunlara ilave olarak da, yani bu demokrasi genelindeki bütün e, bu özgürlüklere karşı olan tehdide ilave olarak da Türkiye'de belki Cumhuriyet tarihinde ilk defa, doksan yıl içerisinde ilk defa yasama alanına da bir müdahale, yasama alanına da bir darbe, yasalama alanına da bir engelleme ve sansür söz konusu. Bir anlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarı söz konusu. Yine bir anlamda milletin iradesine saygı, milletin iradesine darbe söz konusu. Dolayısıyla bugün yapacağım açıklama esasında halkımızın da çıkarları, milletimizin de iradesi adına yapacağım bir açıklama ve bu konudaki görüşlerimi de kamuoyuyla sizlerle paylaşmış olacağım. Biraz evvel demokrasiyle ilgili temel sorunlarımızı söyledim. Tabii demokrasinin en önemli temellerinden bir tanesi de düşünce ve ifade özgürlüğü. Biraz evvel onun da altını çizmiştim. İfade ve düşünce özgürlüğünün de en önemli unsurlarından bir tanesi basın özgürlüğü. Şu anda basın özgürlüğü fiilen ortadan kaldırılmış durumda. Türkiye'de basın özgür değil. Türkiye şu anda basın özgürlüğünde yüz yetmiş dokuzun ülke içerisinde yüz elli sekizinci sırada. Türkiye'de en fazla tutuklu gazeteci sahibi olan ülke olarak dünya literatürüne geçti. Bir anlamda Çin'den ve Rusya'dan bile daha fazla gazeteci tutuklu şu anda Türkiye'de. Ve dünya Türkiye'yi bir gazeteci hapishanesi olarak görüyor ve adlandırılıyor. Dolayısıyla basın özgürlüğünde durumumuz son derece kötü. Gazete sahipleri, gazete yazarları sansürleniyor, otosansürleniyor, mobbingleniyor, işten atılıyorlar, vergi cezalarına tabi oluyorlar. Her şey şu anda basın özgürlüğünün ihlali konusunda Türkiye'de yok yok. Toplantı ve gösteri özgürlüğü, o da demokrasinin önemli bir ayağı. Toplantı ve gösteri özgürlüğü de en temel anayasal hak olmasına rağmen Türkiye'de her koşulda, her şekilde ihlal ediliyor. Yürütme kanunsuz emir veriyor. Türkiye bir polis devleti haline geldi.
Vatandaşa, halka orantısız şiddet ve ölçüsüz şiddet uygulanmakta. Gezi olaylarını hep beraber yaşadık. Birçok kaybımız oldu. Bugün de rahmetli Ali İsmail Korkmaz'ın Kayseri'de duruşması var. Hayatını maalesef zalim katiller tarafından hayatını kaybetti. Bugün de onun duruşması var Kayseri'de. on dokuz yaşında bir gencimiz. Gezi olaylarında Türkiye'yi bu iktidar dünyaya rezil etti. Aynı şekilde bu anlayış bizim karşımıza bir Mayıs'ta da çıktı. Taksim Meydanı'nda izin verilmedi. Emek bayramını emekçilere zehir edildi. Yine aynı şekilde Cumhuriyet Bayramımızı bile kutlamamıza müsaade edilmedi. Yani toplantı ve gösteri özgürlüğü şu anda esasında yok edilmiş durumda. Şimdi gelelim, yani bu alanlar demin de ifade ettiğim gibi birçok alan şu anda haklar, hürriyetler gasp edilmiş durumda. Şimdi yeni bir alan var. Bunu da özellikle on bir yıldır iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi özellikle Gezi olaylarında bu alanı keşfetti. Bu alanı kendine çok büyük bir tehdit olarak gördü ve bu alandaki faaliyetleri kısıtlamak için de apar topar bir çalışma başlattı ve bu haftada sosyal medya ile ilgili, internete sansürle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yasa görüşmesi yapılacak. Şimdi bu sosyal medya esasında kırk milyon yurttaşımızın içerisinde olduğu, tartıştığı, görüş alışverişinde bulunduğu koca bir sosyal meydan esasında. Burada tartışılıyor, fikirler paylaşılıyor. Şimdi sıra geldi bu meydanda da yasak getirmeye, bu meydanda da vatandaşın düşüncesine, fikrine, ifadesine engel tanımaya. Bu konuda geçen hafta Dünya Yazarlar Birliği çok sert bir açıklama yaptı ve hükümeti uyardı. Aynı zamanda Gazetecileri Koruma Örgütü o da bu açıklamaya katıldı. Dediler ki eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu internete özgürlük kısıtlamaları, internete sansür yasası torba yasa içerisinde geçerse işte o zaman Türkiye internete sansürde dünyada birinci sıraya gelir. Ve Türkiye demokraside artık otoriter bir rejime doğru gider. Sakın bu yasayı geçirmeyin. Sakın bu yasayı getirmeyin diye uluslararası bağımsız kuruluşlar hükümeti uyardı.
Şimdi benim vurgulamak istediğim şey esasında baktığınız zaman özellikle halkımızın, milletimizin tehlikenin farkında olmalarını ben kendilerinden rica ediyorum. Bir milletvekili olarak da onların vekaletini almış, onlar adına yasama faaliyetlerini gören bir siyasetçi olarak da ben tabii bu mücadeleyi yasama alanında ve her alanda veriyorum. Benim partim de veriyor. Ama onlar da tehlikenin farkında olmaları gerekiyor. Şimdi nedir bu tehlike diye baktığınız zaman bakın birkaç şeyle söyleyeyim. Yani bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde torba yasanın içerisine konularak aradan geçirilmek istenen internete sansürde başımıza neler gelecek? İnternette yayın yapan bütün basın kuruluşları tek bir kararla, tek bir kararla, yani kimin kararıyla? Yürütmenin başının kararıyla veya yürütmenin kararıyla dört saat içerisinde kapatılabilecekler. dört saat, yani talimatı verecek, bürokrasi dört saatte kapatacak. Yani bütün basın esasında bir şekilde otosansüre zorlanacak. Yani zaten basın özgürlüğü yoktu. İnternette de basın özgürlüğü tamamen kaybolmuş olacak. Bakın başka ne getiriyor? Blog yazarları bloglarında yazılar yazıyorlar. İstenildiği anda buralara erişim engellenecek. Yani blog yazısı istediği gibi bloğuna yazı yazamayacak. Diyelim ki yürütmenin başındaki kişi bir blogdaki yazıyı beğenmedi. Anında siteyi kapattırabiliyor. Şöyle düşünelim. kırk milyon kişinin paylaştığı sosyal medyada bir kadın yurttaşımızı düşünelim. Bir kendi bloğunda yemek bloğu açtığını varsayalım. Oldu, bir habere sinirlendi ve hükümetle ilgili, yani o yemek tarifleri olan bloğunda bir serzenişte bulundu. Anında kapatılabiliyor. Anında kapatılabiliyor. Böyle bir, şu anda bu yasayla böyle bir hak ele geçirmiş oluyor yürütme. Bu yasayla yürütme Facebook'ta, Twitter'da, hangi blogda, hangi sitede, mesela Ekşi Sözlük'te ne yazdığınızı kaydedecek, izleyecek ve bütün yazılar, kırk milyonun bütün yazmış olduğu yazılar fişlenecek. Tek tek fişlenecek. Ve bu blogların, sitelerin sahipleri de kimlikleriyle beraber yürütmeye rapor edilecek.
Bütün vatandaşların internet yapmış oldukları bütün hareketler, bütün internet sitelerindeki internet trafikleri diyelim onun adına, kayıt altına alınacak, izlenecek, kullananların profilleri çıkarılacak. Yani şöyle düşünün, alışverişinizden elektronik postalarınıza kadar her şey kontrol altına alınacak. Böyle bir demokrasi olabilir mi? Özel hayatın gizliliği diye bir şey kalmayacak. Ses bilgileri dahil kontrol edilecek. Varsayalım Skype üzerinden konuşuyorsunuz. Yurt içi veya yurt dışı. Bir yakınınızla, eşinizle, ahbabınızla, evladınızla. Bütün bu konuşmalar kayıt altına alınacak. Ve devlet bütün bunlara istediği zaman erişebilecek ve içeriklere sahip olabilecek, istediği zaman da şantaj olarak kullanabilecek. Böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle bir yasa geçebilir mi? Onun için buradan ben bütün yurttaşlarımızı uyarıyorum. Aynı şekilde bu konudan sorumlu olan Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Sayın Lütfi Elvan'a da sesleniyorum. Halkımıza internet özgürlüğünü yasaklayan, internete sansür getiren bu yasayı derhal geri çekmeli. Ve yine mecliste, yine gerekli sivil toplum örgütlerinin de katılımıyla, katılımcı, çoğulcu bir anlayışla uluslararası standartlarda düzenleme ve denetleme yapılacaksa bunu hep beraber yapalım. Yani buradan Sayın Bakan Lütfi Elvan'a hem sesleniyorum hem uyarıyorum. Biz bu konuda beraber çalışmaya hazırız ama oldu bittiye getirerek buraya sansür getirilmesine müsaade etmeyeceğiz. Bakın daha yasa geçmeden şu anda yaşananlara bakın. Biraz evvel de ifade ettim. Ben bir milletvekiliyim. Anayasal sorumluluğum var. Milletin iradesini temsil ediyorum. Seçilerek gelmişim. Milletin haklarını korumak için, savunmak için görev yapıyorum. Her şeyden önce yasama faaliyeti olarak anayasal bir dokunulmazlığım var. Kürsü dokunulmazlığım da var. Dışarıda yapmış olduğum faaliyetlerde de yasama faaliyetleri çerçevesinde dokunulmazlığım var. Ne yaşandı şimdi? Bakın daha yasa geçmeden. Yürütme bir emir veriyor.
Yani olayı ben kısaca anlatmak istiyorum. Yürütme veya yürütmenin başı bir emir veriyor. Bu ilgili bakanlık da olabilir, başbakan da olabilir. Nereye emir veriyor? Yargıya emir veriyor. Nasıl bir emir veriyor? Kanunsuz bir emir veriyor. Yasal olmayan bir emir veriyor. Demokrasilerde kuvvetler ayrılığına uymayacak bir emir veriyor. Diyor ki bu konularla ilgili yayın yasağı getir. Yargı ne yapıyor? Hani bağımsız, tarafsız olması gereken yargı ne yapıyor? Yürütmenin talimatını emir kabul ediyor, baş üstüne diyor ve o konularla ilgili bütün yayınları yasaklıyor. Peki yasakladığı alan nereye geliyor? Yasama alanına kadar gelebiliyor. Yani yasama alanını yasaklamaya, sansür getirmeye, engellemeye kadar gelebiliyor. Böyle bir şey olamaz. doksan yıldır böyle bir şey yaşanmadı. Bu topraklarda, bu cumhuriyette hiçbir zaman yargı yasamaya darbe girişiminde bulunmadı. Bu bir darbe girişimidir. Yani bu yasama alanına bir müdahaledir. Baktığınız zaman bu yasama alanında olduğu gibi birçok internet sitesine de bu yayın yasağı getirildi. Bugün bu toplantıdan sonra o yayın yasağı getirilen internet siteleriyle de görüşeceğim. Vagus var, Gerçek Gündem var, T yirmi dört var, daha var. Onlarla da görüşeceğiz. Onlara da bir sansür, bir yasak uygulaması onlara da getirildi. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi bu yasama faaliyetine yapılmış bir darbedir. Bu bir suçtur. Cezası da bunun hapistir. Yani bunu kim yaptıysa, yürütme ise yürütme, yürütmenin başı ise yürütmenin başı, ilgili bakansa ilgili bakan, bürokrasi ise bürokrasi, yargı ise yargı, bunu kim yaptıysa bana getirilen o tebligat bu millete yapılmış olan bir darbedir. Ve bu bir anayasal suçtur, bu bir e, ceza mahkemesi suçudur ve bunun da biz gerekli işlemlerini başlatacağız. Ben daha evvel de ifade ettim. Bana gönderilen bu kararı ben hiçbir şekilde dikkate ve ciddiye almadım. Benim için bu karar yok hükmünde bir karardır. Ben bu kararı tanımadığımı ifade ettim. Ve bu kararı da asla uygulamayacağımı ifade ettim ve bugün de uygulamıyorum. Şimdi bir şey daha vurgulamak istiyorum. Şimdi burada başka bir sıkıntı var. Asıl olan ortada bir yolsuzluk ve rüşvet skandalı var. Yine Türkiye Cumhuriyeti'ne doksan yıldır ilk defa yaşanan bu boyutlarıyla on yedi Aralık rüşvet ve yolsuzluk operasyonu var.
Bu operasyonda çok ciddi iddialar ortaya konuldu. Bu operasyonda dört bakan istifa etmek zorunda kaldı. Yine bu operasyonda istifa eden bakanlardan bir tanesi başbakanı işaret ederek asıl suçlu sensin, bütün emirleri ben senden aldım, yargılanması, istifa etmesi gereken kişi sensin dedi. Bütün bunlar yaşadık. on yedi Aralık'tan sonra yaşadık. Şimdi asıl olan, ortada bir sürü tapeler var. Ortada bir sürü bilgi kirliliği var. Yazılı, görsel basında, sosyal medyada bir sürü yazılı, çizili, ses kayıtları var. Şimdi biz de milletvekiliyiz. Yasama faaliyetleri içerisinde millet bize soruyor. Diyor ki nedir bunun gerçeği? Bunun cevabı nedir? Biz cevap vermek sorumluluğu ve zorunluluğu içerisindeyiz. Biz de ne yapıyoruz? Bu soruları derliyoruz, topluyoruz. Milletin adına ilgili mercilere bu soruları soruyoruz. Kimdir yürütmenin başı? Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan. Biz de ona soru soruyoruz. Diyoruz ki ortada böyle iddialar var. Bunlar doğru mudur? Yanlış mıdır? Yanlışsa çık yanlıştır de, doğruysa da doğru de. Ama cevap ver. Çünkü yine anayasaya göre yasama faaliyetlerinde sorulan sorulara yürütme, yürütmenin başındaki kişiler cevap vermek zorundadır. Bu da bir, eğer bu konuda da gereğini yapmıyorlarsa suç işliyorlar demektir. Bakın ne sorduk biz? Yani sorduğumuz sorular neydi bizim? Dedi ki Sabah ve A T V'nin devri ve satın alması için iş adamlarından para toplanması için Sayın Başbakan'ın bir talimatı var mı? Bunlar yazıldı, çizildi, ses kayıtları var. Biz de soruyoruz, var mı böyle bir şey? Yani çünkü ortada daha evvel bir nokta bir milyar dolara satın alınan bir başka grup tarafından, ki o grubun da hatırlarsanız yönetim kurulu başkanı Sayın Başbakan'ın damadıydı. Ve o grup kamu bankalarından kredi aldı. Ve şimdi o banka şu anda töhmet altında ve o satın alan kuruluş satıyor ve daha düşük bir fiyata satıyor. Bunu sorduk. Yani milletin, millet adına bunu sorduk. Neden bir nokta bir milyar doları çok daha düşük fiyata satıyorsun ve alınan krediler ödendi mi? Sorduğumuz soru buydu. Yine bir havuz oluşturulduğundan bahsediliyor. Biz de okuyoruz, duyuyoruz. Herkes bize soruyor. İş adamlarından bir havuz oluşturulmuş. Bunlarla ilgili bilgiler var, tapeler var, isimler var. Diyoruz ki böyle bir şey var mı? Bu sizin bilginiz dahilinde mi? Herkes sizi işaret ediyor. Yani siz böyle bir talimat verdiniz mi? Hatta bu talimatı eski Ulaştırma Bakanı Sayın Binali Yıldırım'a mı verdiniz? Öyle yazıyor. Ses kayıtlarında da öyle dinleniyor. Biz de soruyoruz. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey iddia ediliyor diye. Halkın adına soruyoruz. Millet adına bunu soruyoruz. Bu işin koordinasyonunu siz eski bir bakana mı verdiniz? Hatta bu işi takip eden sizin yakınınızdaki oğlunuz mu? Bunlar da tapelerde var.
Sorduğumuz sorular bunlar. Şimdi bunları yasaklamak yerine gerekli cevabı verirsiniz. Değil dersiniz, evet dersiniz. Hiçbir cevap vermemek o zaman kendinizi de şüphe altına, zan altına bırakıyorsunuz anlamına geliyor. Şimdi ne oluyor burada? Yasama bir soru soruyor. Yasamanın içerisindeki muhalefet, ana muhalefet millet adına sorguluyor, denetliyor. Yürütme cevap vermesi gerekirken yürütme kanunsuz emirler veriyor. Yargıya veriyor, bürokrasiye veriyor ve yasama alanına müdahale ettiriyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey kabul edilemez. Bakın şunu ifade etmek istiyorum. Çok büyük baskı altında biz yasama faaliyetlerini e, sürdürüyoruz. Çok büyük baskı altında. Yani şu anda Türkiye'de siyaset yapmak, muhalefet yapmak gerçekten son derece zor. Halkın da sorunları var. Vatandaşın da derdi çok büyük. Bunu saygıyla görüyoruz ama bütün belediyelerimiz şu anda denetim altında. Bütün belediyelerimizde sürekli olarak müfettişler var. İl başkanlarımızın, milletvekillerimizin evlerine hırsızlar giriyor, birileri giriyor. Paraya pula dokunmuyorlar. Sadece evraklara, bilgisayarlara dokunuyorlar. Yani biz bunlardan şikayet etmiyoruz ama böyle bir gerçek var. Yani bu bir tehdit, bu bir esasında engelleme. Bakın biz mecliste, komisyonlardaki yaşanan olayları görüyorsunuz. Tabii görüyorsunuz derken bir yanlış, yani eksik ifade kullandım. Siz ancak saat on beş ile on dokuz arasında sadece üç günü görüyorsunuz. Biz cumartesi çalışıyoruz, pazar çalışıyoruz ve sabaha kadar çalışıyoruz. Ve ilk defa bu yasama döneminde meclis faaliyetleri canlı olarak naklen yayınlanmıyor. Kaçırılıyor. Bir şey kaçırılıyor ortada. Komisyonlardaki kararların nasıl çıktığını görüyorsunuz. Zorbalıkla, tekme tokatla, kavga gürültüyle bütün kararlar böyle çıkıyor. Halbuki uzlaşarak, tartışarak çıkması gerekirken her şey, her karar e, zorbalıkla çıkartılıyor. Bakın kanun teklifleri veriyoruz. Yani ben mesela yarın da bir kanun teklifim meclise gelecek. beş dakika bana konuşma izni veriyorlar. Geçen hafta da vardı, ondan evvelki hafta da vardı. Gazi yurttaşlarımızın haklarını, onların hayatlarını iyileştirmek için kanun teklifi vermişim. Şehit ailelerinin geçimlerini iyileştirmek için kanun teklifleri vermişim. Van depreminin yaralarının sarılması için kanun teklifi vermişim. Hepsi reddediliyor. İzleyin, yarın da reddedilecek. A K P bir kişinin talimatını dinliyor. O da diyor ki muhalefet ne söylerse reddet diyor. Şimdi böyle bir yasama faaliyeti olabilir mi? Yine aynı şekilde soru önergelerimiz. Ben bir senede dört yüz soru önergesi veriyorum. Vatandaş bana getiriyor, soruyor, ben de soruyorum. Bu soru önergelerimizin Yüzde otuzuna ancak cevap alabiliyoruz. Yüzde otuzuna, üç taneden bir tanesini alabiliyoruz. Bunlara da kırk beş günde vermeleri gerekiyor. O üçte birinde, dörtte birine, yüzde yirmi beşine sadece zamanında cevap verilmiş. Birçoğu da yasak savar gibi cevap verilmiş. Sadece laf olsun diye cevap vermişler. Böyle bir yasama faaliyeti olamaz. Gerçekten böyle bir, ben de bu dönemde böyle bir mecliste çalıştığım için ben de üzüntü duyuyorum. İşte internet sitemize müdahale ediliyor. Ne bileyim, biz bunu e, gündeme getirmiyoruz ama benim de on gün önce arabama, arabamın saldırıda bulunuldu. Camı kırıldı, içeri girildi. E, içinden şoförümün telefonu, cüzdanı var, hiçbir şey dokunulmadı. Sadece benim evraklarım, evrak çantalarım alındı. Ben bunu hiç dikkate bile almadım açıkçası. Yani usulen polise bildirdik ama ben hiç dikkate almadım. Yani bizim çünkü sonuçta ne verilmeyecek hesabımız var ne de kimseden korkumuz var. Ama olaylara böyle baktığım zaman burada bir baskı var. Yani benim Büyükşehir Belediye Başkanımın ofisi kurşunlanıyor. Benim il başkanımın evine hırsız giriyor. Benim milletvekillerimin evine hırsız giriyor. Ha o zaman demek ki biz izleniyoruz. Biz takip ediliyoruz ve her konuda baskı altında, tehdit altında böyle bir e, baskıya ma- maruz bırakılıyoruz. Oradan bu çıkıyor. Biraz evvel ifade ettiğim gibi yani şu anda çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. İşin boyutu bir milletvekilinin veya bir vatandaşın veya Umut Oran'ın internet sitesinin yasak talebi getirilmesi değil. İşin boyutu biraz evvel de ifade ettiğim gibi çok büyük bir e, derinliği olan bir konu. Şimdi ben buradan özellikle, şimdi biz bu kavgayı yapıyoruz. Sonuna kadar da yapacağız. Sokakta, meydanda, sandıkta, mecliste, komisyonda, genel kurulda biz millet adına bu kavgayı yapacağız. Ama milletimiz de bizi yalnız bırakmamalı. Çünkü biz sonuçta sayımız belli. Biz bunu hep beraber yapmamız gerekir. Bakın ben buradan basın ilkelerine uygun gazetecilik yapmak isteyen dürüst gazetecilerimize sesleniyorum. Toplumu bilgilendirmek için mücadele eden aydın ve yazarlarımıza sesleniyorum. Düşünceleri ve inançları yüzünden hiçbir baskıya maruz kalmadan yaşamak isteyen onurlu iş adamlarımıza sesleniyorum. Halkımızın daha iyi koşullarda çalışmaları için gönüllü olarak görev yapan sivil toplum örgütü kanaat önderlerine sesleniyorum.
Statlarda deşarj olmak için, spor seyretmek için, müsabaka izlemek için, özgürce tezahürat yapmak için statlara giden taraftarlarımıza bu konuya dikkat etmeleri gerektiği için onlara sesleniyorum. Muazzam bir kampanya var. Gençlerimize gurur duyuyoruz. Muazzam bir kampanya. Sosyal medyada. Yolsuzluğa ve rüşvete karşı muazzam. Her gün yani bakıyoruz, muazzam bir kampanya yürütüyor gençlerimiz. Gençlerimiz bu internete sansür konusunda da buna onların sahip çıkmaya, bu konuda da sorumlulukları hatırlatmak için onlara sesleniyorum.